Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte süper büyücülü tazı balon saldırıları gerçekleştireceğiz. Efsane Ligi'nde kupa kasmaya devam ediyoruz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hemen savaş günlüğümüze bir bakalım. Evet, toplamda 5 saldırı yaptım arkadaşlar. Bir tane 3 yıldız, diğerleri 2 yıldız. Güzel yüzdeler var açıkçası. Şu an 3 tane de saldırı yedim. Artı 63'teyim. Bakalım günü nasıl kapatacağız? 5605 kupadayım ve ilk eşleşmemi buluyorum. Hemen şöyle kombinasyonumu da göstereyim. Zaten biliyorsunuz, saldırı butonuna bastım. Şimdi belediye binası dış noktada bir düzen geldi. Tekli cehennemler de var. İyidir, hoştur, güzeldir. Şimdi en azından belediyenin oraya ulaşabilir miyiz? Tersten bir koruyucu özelliği bile atarım bak. Zehir kulesini dondurup oraya ulaştırabilir miyiz? Kafamdaki soru işareti bu. Yani belediyeyi dıştan da alırız. Şu merkezdeki savunmaları bir indirirsek bizim için güzel olur. Okçumuzu şuradan bir atalım. O bölüme asker titan çıkarsa çekeriz. Şöyle balon ve zeplini gönderdim. Püskürtücüden bir tane yedik. İkinciyi yemek istemiyorum ama yiyecek gibiyiz. Şurayı bir dondurdum. Abicim boşuna taza atmış olduk be. Vallahi billahi şöyle indirdim. Duvarı kıralım en azından. İçeride bir tane duvar kırıcımız vardı. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Belediyeye salça olmak istiyorum. Aha, içerideyiz. İçerideyiz. Ben içeri girdiğimizi görmedim. Öfkeyi de bu arada kötü atmış olduk. Aha, kaya saçarı da alalım. Tamam. Bir de görünmezliği alırız. Tamam. Klan kalesi yok artık. Yok artık. Abarttık. Tamam. Güzel abi, güzel. Şimdi buradan bir buz golemi ve kraliçe gönderiyorum. Şuradan iki tane kelle avcısını bırakıyorum. Kahramanları indiriyorum. Evet, rakip kraliyetteyiz. Bir tane daha atacağım kelle avcısı. Şu kraliyet de gelsin. Onu da attık abi. Şu belediyeyi dondurdum. Hadi bir tane daha dondurmamı harcadım ve barbar kralımı da şu bölümden atıp kraliçe özelliğini basıyorum. Kraliçe özelliğiyle birlikte belediye binasını almak istediğimi belirteyim. Bir dondurmamı daha harcadım derken tazı balona da artık başlamak lazım. Şöyle, şöyle, şöyle girelim. Kraliyeti de salalım. Arkadan birazcık destek. Şu bölümden bir tazı. Şuraları hemen bir destekleyelim. Şurayı bir donduralım abi. Hemen bir hız büyüsü. Arkaya minyonlar. Dış tarafa bir bebek ejder. Ordumuz bütünleşiyor. Üst tarafta bir koruyucu özelliği basabiliriz. Biraz daha bekleyelim. Kraliyetimiz de var. Şurada bir koruyucu özelliğini bastım. Kraliyet ölmemesi için. Birazdan da kraliyet özelliğini basacağım. Şu bölümde kraliyet özelliğini bastım. Sol taraftan balonlar ilerlediği için burada birazcık kraliyeti desteklemek istedim. Şurada da hız büyüsünü yapıştırıyorum. Bir süper duvar kırıcı, temizlik askerleri derken balonlarımız okçu kulesinde alıyor. Hava savunmasındayız.
Birazcık hızlanmamız lazım. Şuradan bir süper duvar kırıcı attım. Koruyucu. Koruyucu kardeşim. Evet, balonlar oraya gidiyor. Minyonlar temizlik yaparken koruyucumuzun öldüğünü görmek üzereyiz. Zehir büyümüz elimizde. Anam, zehir kulesi var bir de. Zehir kulesi indi sanıyorum birader ya. İnmedi, inmedi. X yayını alacağız ama diğer X yayıyla kule kalacak. Lan var ya. İlk başta birazcık duvarın dışında kaldık diyerek korkmuştum ama aslında korkacak bir şey yokmuş. Kalmamışız. Daha güzel bir savaş yapabilirdim. Hatalarımız oldu. Bu doğrultuda 3 yıldızı alamadık arkadaşlar. %98'de kalacağız gibi duruyor. Hatta bakalım 98'de kaldık. Yani Barbar Kralı oradan attıktan sonra aslında savaşı üstten başlatmam gerekirdi. Barbar Kralı birazcık yalnız bıraktım. Farkındayım. Hatalarım oldu ama %98 aldık. Sağlık olsun. Devam edelim. Belediye binası dış noktada bir düzen geliyor şimdi. Bakalım ne yapacağız? Abi çoklu cehennem falan filan sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntılı. Şimdi şu belediye binasını alırsak kafamız rahat eder. Onu bir almayı deneyelim o zaman. Şöyle bir tazı atalım. Şöyle biraz balon desteği ve zeplini gönderelim. Evet, zeplinimiz ulaşacak. Şurada indirelim. Kasırga çıktı. Bir görünmezlik attım. Öfkeyi yapıştırdım. İlk etapta bir belediyenin alımı diyecektim ki dev bombayı gördüm. Hemen çokluya döndüm. Şimdi belediyeyi alacağım. Tamam. Güzel oldu. Çokluyu da aldık. Belediyeyi de aldık. Bir de X'yi çıkartırsak tatlı olur. Patladık. Patlamasaydık tatlıydı. Tamam. Sıkıntı yok abi. Yine aldık. Alacağımız şeylerden çoğunu aldık. Bir tane X yayına tabii hayır demezdim ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Depoyu temizledik. Kraliçemiz sol tarafta. Şuraya bir sinsi atalım. Şuraya bir bebek ejder atalım ve barbar kralımızı da gönderelim buz golemle birlikte. Şuraya bir balon, bir balon daha attım. Evet, merkeze doğru giriş başladı. Bir süper duvar kırıcıyla monolite doğru ulaşma hedefim var. Şuradan bir kraliyet, barbar kral özelliği, şurayı dondur ve zehirle. Kraliçe de geldi. O bölümde bir tane daha dondurma atacağım abi şuradan. Ve tazı balonu da başlatıyorum. Şöyle. Şurayı balonlayalım. Şurayı bir destekleyelim. Buradan da birazcık balon desteği fena olmazdı. Hemen bir hız büyüsü. Arkaya minyonlarımız. Balon, balon ve minyonlar. Vallahi ne yapıyoruz? Ben de şu an göremiyorum. Şöyle bir hız daha atıp koruyucu özelliğini de bastım.
Kraliyeti hayatta tutabilseydim güzeldi be. Daha güzel olurdu. Şöyle kelle avcılarını attım. Şu bölümü tekrardan bir dondurdum. Çoklu cehennem bölümünü. Hadi kelle avcıları hadi. Şu kraliyeti bir hızlıca indirelim. Kraliyeti indirelim çocuklar. İnmek üzere. Haydi haydi öl artık. Öldü. Ama balonlar çokluya gitmediniz. Beni üzdünüz canlar. Çoklu cehennemin inmesi lazım. Bize 3 yıldızın gelebilmesi için indirdik. Abi arkada şimdi hava savunması var. <laughs> Sürekli savunmalarla çatışma içerisindeyim. X yayını alıyoruz. İlerliyoruz ama yine %90'larda kalacağız gibi duruyor. <clears throat> Minyonlarımız ılık ılık ölüyor. Zaten süre yetmez. Hani savunma kalmayacak olsa bile süre yetmez. Şu an baykuş bölümündeyiz. Koruyucuyla birlikte. Agacım niye böyle oldu ya? Şiir gibi de dalmıştık vallahi billahi. Bence güzeldi. Merkezdeki buz golemler ama çok oyaladı monolitin orada. Kahramanları oradan çıkarmak için 2 dondurma attım, yeterli olmadı. %90'da tamamladık. Son savaşımıza geçelim. Belediye binası dış tarafta bir düzen geliyor. Aa, Türk bir oyuncu. We Are Türk klanından Ömer Halis Demir. Selamlar olsun diyoruz. Tekli cehennem kuleleri hoşuma gitti açıkçası. Bakalım bakalım bakalım. Sıkıntılı bir düzen diyebiliriz arkadaşlar ama şuraya bir okçu atsak, şu sola atalım, bir de şuraya atalım. Klan kalesinden gelecek askerlere karşılık. Şöyle balon attım. Zeppelin'imi gönderdim. Zeppelin'i şu bölümde indiriyorum. Oo, tuzaklara bak tuzaklara. Bir görünmezlik ve bir öfkeyle buradan savaşımızı başlattık. Depoları temizledik. X yayını ve belediye binasını tekli cehenneme aldık. Son görünmezliğimi de atmayı planlıyorum ama atmasam da olabilir. Bir zehir kulesi alabiliriz düşüncesiyle bir edasıyla atmıştım ki üst tarafa gittiler. Tamam, şimdi klan kalesini sol köşeye çekmişler. <laughs> Şimdi aga şuradan kraliçeyi atalım. Bir sinsi attım. Sol tarafı temizleyip şu bölüme doğru girmek istiyorum. Şuradan bir sinsi daha attım. Şurayı da zehirledim. Evet, şurayı da bir sinsi atalım. Köşeden girecek gibiyiz. Görüntü o yönde. Bu arada savunmalar da sıkıyor. Öyle bir problem de var. Şuradan Barbar Kralı Kraliçeyi özelliğini bastıracak bana neredeyse. Galiba bastık aynen. Şimdi kraliçe o bölümde bir süper duvar kırıcı daha attım. Oraya gitmesini de istememiştim ama gidince gidiyor işte. Elimizde tutamıyoruz. Zehir kulesi aktif. Barbar Kralımızın özelliğini birazdan basacağım. Ve tazı balonu da şuradan başlatıyorum.
Şöyle bir giriş oldu. Bir koruyucu, arkadan minyonlar, kelle avcıları, hemen bir hız büyüsü ve bir koruyucu özelliği. Şurayı bir donduralım abicim. Evet. Barbar Kral'ın orada bir dondurma daha attım bu arada. Çünkü kraliyet şampiyonumun ölmesini istemedim. Abi alın artık şurayı ya. Gözünüzü seveyim alın. Şöyle bir hız. Şimdi şuradan bir balon desteklerimiz de gelsin. Kartal topunun olduğu bölümdeyiz. Şu kartal topunu da dondurdum. Evet, balonlarımız var. Şu an kötü gitmiyoruz abi. Hadi bir 3 yıldız alacağız. Şu hava savunmasını bir donduralım. Çok hasar verdi. Minyonlar geliyor. Kraliçe duvara takılmış. Sağ olsun, var olsun. Yani bir kere de takılma be kraliçe. Bu arada kraliçe ölümden döndü. Ne hallere geldi. Abi koruyucu sen şu kraliçeyi sal, balonlara destek ver ya. Kraliçe gelsene gelmesene. Burada süreyle uğraşıyoruz. 3 yıldız atacağız. Bizim 3 yıldızı engelleyecek kraliçe yani. Bak hala duvara takılıyor ya. Şaka mısın abi? Ya yine 3 yıldız aldık. Kaçış yok da. Yani şu kraliçeye yardım etme ya. Allah Allah. Hayırlı uğurlu olsun. 3 yıldız Ömer Halis Demir kusura bakmasın. Valla yani tazı balon saldırısında tekli cehennemler çok avantaj oldu. Çoklu cehennem olsaydı büyük ihtimal alamazdım 3 yıldız. Çünkü kahramanları öyle başta çok güzel yönetemedim arkadaşlar. 5706 kupaya geldik. Savaş günlüğümüzü açalım. Artı 241'deyiz. Gerçekten güzel bir gün oldu bizim için. Diğer saldırılarımız da bayağı yüksek yüzdeli bitti. Şöyle bir baktığımda %66 olmasaydı daha da yukarı çıkacaktık. %68 var bir de. O ikisi birazcık bozdu işleri. Olsun artık. Biz yaptığımız 3 savaştan gayet memnunuz. Güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.